Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben bir tane kızım, daha çok örgü bilmeyen hukuk öğrencisi kızım kazak ördü kendine. Çok da güzel oldu. Ee, o örünce ben modeli çekmemiştim. Şimdi ölçüsünü biraz bir anlatayım istedim. Çok şahane oldu. Yabancı bir e, kızın üstünde görmüş. Şimdi şu başını şöyle şurayı yüz elli ilmek başladı. Lastiğini iki ters iki düz. Şurayı modelin kendisi biraz düz. Ee, biraz lastik. Bir sıra bazı yerde bir sıra haroşe, bazı yerde iki sıra haroşe. Böyle kızın üstünden bakarak ördü. Ee, örgü bilenler için işte bu şekilde, yani biraz haroşe, üç sıra haroşe, bazen bir sıra haroşe. Şöyle videoya bakarak yapabilirsiniz. Şimdi yakasını ben öreyim istedim. Hmm, omuzunu şöyle yaptık. Bir büyük salaş bir kazak yaptı. Şu koldan üç iki bir diye kestik. üç bir kestik, iki bir kestik, bir bir kestik. Arkadan da önden de. Arkası önü aynı. Şimdi yakaya gelince ben her tarafını diktim omzunu. Misile, misineli milimle şu yakayı çizdim. Yakayı çizerken aklıma gelseydi. Ama şimdi aklıma geldi. Bir, en azından ölçülerini göstereyim istedim. Şöyle yakayı çizdim. Dikişsiz örüyorum. Misineli mille bu mümkün. Şöyle nasıl çizdim? Yakayı şu kenardan başlayıp düz tarafından şöyle çizdim. Şöyle ipimi bağlayıp yapamadım. Şöyle yakayı şu şekilde hepsini çizdim. Ondan sonra lastik ördüm. Şöyle iki ters, iki düz lastik ördüm. Şuradan bütün ördüm. Şöyle örerken şuradan ayırıyorum. Şuraya çekiyorum.
Şöyle yakanın kaç ilmek olduğunu da sayayım ben biraz sonra. İki ters iki düz. Şöyle şişimi şuraya biraz tam bu tarafa çıkartıyorum. Şöyle tutuyorum. Şuradan şöyle iki düzün şurasını biraz sıkıyorum. Şurada açıklık olmasın diye. Şöyle arkaya aldım. Lastiğimi örmeye devam ediyorum. Bluzumun yakası biraz geniş gibi oldu. Şu yanlardan ve arka kısımdan e, şuradan bir birer tane kestim. Yani ara ara beş tane kestim. Çok geniş durmasın diye. Çok dar da durmaması gerekiyor. Şöyle iki ters, iki düz. Şöyle örüyorum. Misineli miller yokken dikişli yapardık ama şimdi dikişli yapmamıza gerek yok. Şöyle öre öre gidiyorum. Şuradan şöyle şöyle. Şuraya gelince yine e, şişimi çıkartıyorum. Tekrar başlıyorum. Bu yakanın ölçüsünü de size sayıp geleyim ben. Saydım. yüz otuz ilmek. yüz otuz ilmek. Ben dört beş tanesini dediğim gibi şöyle kestim. Şuradan aralardan beş tane kestim. Biraz daha öreceğim ben bunu. Kolunu kolunu elli beş ilmek başladık.
Şöyle ekran resmi de alıp modeli yapabilirsiniz. Çok şahane oldu. Biraz balon kol olsun istedi. Lastiğin üstünden biraz e, artırdı. Şöyle biraz fazla artırdı. Şu lastiğin üstünden. Ondan sonra dört, iki üç sırada bir biraz daha artırdı. Biraz daha düz ördü. Şu bitmesine yakın kol birbirine denk gelsin diye biraz daha şöyle artırma yaptık. Şöyle dikeceğiz. Şunun sonuna gelip bir daha göstereyim. Şöyle şu boğaz kısmını bayağı geniş bir kazak oldu. Tığımız üç buçuk numara. Yakayı siz e, ne kadar yapmak isterseniz şöyle şu lastiğini onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle şuradan şuradan çekerek, şuradan geri iterek şöyle örüyorum. Şurada kestiğimin biri bire düşürdüm. Aynı taraftan ördüm. Şurada kestiğimin biri bire düşürdüm. Aynı taraftan dolana dolana ördüm. Geri dönmedim yani. Şimdi şuraya kadar geleyim. Önü daha çok gözükeceği için önden kesmedim. Biraz omuz kısmından ve arka kısmından kestim.
Şöyle dolanıp geldim ve dikiş yok. Döne döne yapmak isterseniz orasında dikiş de olabilir. Şöyle ördüm ve çıkardım. Şu tarafını iyice çektim. Şöyle aldım. Şu tarafa geçirdim ve şuradan örmeye devam ediyorum. Ama şöyle ikisini bir tutuyorum. Şuradaki lastiğimi kaçırmıyorum. İki tane önden, iki de arkadan var. Arkaya geçiyorum. Şurayı biraz sıkıştırıyorum ki şu arada genişlik kalmasın diye. Şöyle örmeye devam ediyorum. Misineli olduğu için de giyip bakabiliyoruz. Boynunun genişliğine, darlığına, daha ne kadar kesmemiz gerekir, uzatmamız gerekir ona bakarak örüyoruz. Sadece bir fikir göstermek istedim. İnşallah faydalı olur. Ve şurası da şöyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.